Otur bir saniye. Sit down. Sit down Yusuf. Sit Şadab Ben sana sit down dediğim zaman oturuyorsun her zaman. Çünkü neden? Çünkü sen hep Yusuf Yusuf. Benim karşımda hep sen böyle Yusuf Yusuf. Belediye başkanı değil başkanın Öyle bir şeyler yani ben tak çok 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 Türkçe bilmediğim için. Yani. Ama başkanım sen öğretmenler de sağda. Sit down. Sit down Yusuf. Güzel mevcuttan. okula git geliyorsunuz. Bir tane sözümü kesmeyin Yusuf ben yani şuradan mı söylesem buradan mı ben on ben on ben on ben on ben men yani o kadar yakışıklısınız ki sizi ıslak kortumla böyle burasın geliyor. Hepinize arkadaşlar ben Burak canımda ekstra kanalına hoş geldiniz. Gerçekten sana bir sorun var yani böyle çok merak ediyorum. Yani Yusuf'cum kaç santim? Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kendimi simsiyaha boyadım, zenci oldum ve sinir hastası eniştemi bu kılıkla şaka yapacağım. Ben yeğenlerimin yani eniştemin çocuklarının arkadaşıymış gibi geleceğim ve yabancı uyruklu takılacağım burada. Mesela ben Turkay'ı çok seviyorum abi çok güzel deyip eniştemi kışkırtacağım arkadaşlar biraz. Eniştemi çok sevdiğiniz için bu güzel şakayı enişteme yapmak istedim. O yüzden bu video güzel bir like patlaması yapın. Böyle 20 bin like yapın ki daha güzel, daha süper içerikler gelsin arkadaşlar. Bunu da Türkiye'de yapan ilk biziz. Yani şaka olarak yapan ilk biziz. Sizleri seviyorum ve herkes Hashtag yazarsa yorumlara hepsine tek tek kalp atacağım arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz arkadaşlar abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu arada Canım Dayak İstiyor kanalına şuradan abone olun. Bizim ikinci kanalımız arkadaşlar. Hep Canım Dayak İstiyor diye giriyoruz videolara. Ve siz o kanala abone olun ki 100.000 abone olalım orada. 100.000 plaketi gelsin ve hepimizin başarısı olsun. Kanalımızı simgeleyen bir kanal o da. O yüzden lütfen herkes gidip abone olsun. Sizleri seviyorum. Hadi şimdi eniştemin işten gelmesini bekleyelim. Turkay çok güzel iş var, avret var. Sizleri çok seviyorum. Evet, tamamdır. Ama canım. Hoş hani geldin baba. Dersler Hoş. çok kötü. Senin babana söyleyeceğim. Senin baban böyle. Senin babana hmm. nam. Hoş geldiniz efendim. Hmm. Buyurun buyurun. Kendi abanız gibi şey ediniz. Buyurun kendi abanız gibi. Buyurun. Bizi tanıştırmayacak mısın amca? Baba, öğretmenim yabancı dil Hoş geldin tekrar. Hoş bulduk. Bir kusur, bir rahatsızlık varıyorsam kaka belir. Estağfurullah. Estağfurullah. Nasılsınız efendim? Sağ olun hocam. Siz nasılsınız? Ben dayım. Ben Türkiye'ye geldim daha yeni bir sene oldu. Ben nereden geldin? Ben Amerika, Birleşik Devletleri'nden geldim. Benim Trump kankam oluyor. Hani övünmek gibi olmasın. Ben Trump'ın no, amazing good man Trump'ın ben İngilizce öğretmeniydim. O kadar söyleyebilirim size. Ama güzel insan. Hani ben onun durumunu konuşmak için geldi Türkiye. Yani buraya burada bir Türkiye. Siz Emre'nin öğretmeni mi arıyorsunuz? Yes. Yani evet. Pardon bazen böyle İngilizce konuşabiliyorum. Hani hep sizden bahsediyor çocuk. Diyor benim baba çok güzel, benim baba kadın gibi, benim baba süper, çok diyor, çok yakışıklı. Hani ben size böyle bakınca böyle tüküresim geliyor. Niye? Yani o kadar yakışıklısınız ki sizi ıslak kortumla böyle vurasım geliyor. Islak kortumla sizi dövesim geliyor. Yani siz böyle nasıl anlatayım? good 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 man o oh, amazing yani sizi ayıp da söylemezsin onun çıplayasım geliyor Yusuf Bey <laughs> oğlum bu öğretmen değil ya bu ne öğretmen sizin İngilizce baba İngilizce evet beni yanlış anlamayın bana bana çocuklar da bazen Türkçe öğretiyor mesela diyorlar bana siktir git bu demek oluyormuş ki dükkana girince selamünaleyküm. Ben her dükkana gelince siktir git diye giriyorum. Ha. Bunu, bu, bana öyle öğretti Yusuf Bey. Yarın Bir öğretmenle öyle konuşulmaz. Ne demek siktir git? Ben hep öyle diyor dükkana gelince. Bana bir tane çikolata fırlattı. Ben hatta sandım ki ben güzel bir şey söyledi. O bana çikolata hediye ediyor. Bana fırlatıyor sandım Yusuf Bey. Sonra gidip çocukların sözünün notuna yüz yüz verdim. Bana güzel şeyler öğretiyorlar diye. Mesela bana bir şey daha öğretti. Selam verdik. Sonra dükkandan çıkıyoruz. Göten koyan hoşça kal diyorlar. Ayıp, ayıp. Ayıp. Yanlış mı öğretiyorlar? Yanlış. O ne demek? Ayıp onlar. Ayıp. Yusuf Bey şu an siz beni kandırmıyorsunuz öyle değil mi? Niye kandırayım canım ben seni? Mesela siz de bir insansınız, ben de bir insanım. Tabii ki, tabii ki. Ama zin kalesle. Sen İngilizce biliyorsun, ben bazen söyleyemiyorum. Babana tercüme edebilirsin beni Emircan. Emircan gözleri çok güzel. Bana dedi ki gözlerim sana girsin dedi. Ben teşekkür, thank you Mary, dedim. Gözlerim sana girsin ne demek? Ya sen öğretmenle nasıl konuşuyorsun öyle? Hayvan ol hayvan. Adam ta dünyanın öbür ucundan gelmiş burada sizi okutmak için. Yusuf Bey sakin olun. Sıkıntı yok. Sıkıntı, sıkıntı hiçbir türlü yok. Siz gönlünüzü rahat tutun. Evet baban sana uyuyor. Bak koş koş siz bak. Adam ta nereden gelmiş? Ayıp değil mi? O da bir bizim gibi bir insan. Yani, Hocam, bunlara ne öğretiyorsunuz okulda? Mesela ben bunlara öğretiyorum ki... Ayağımı kurayım, tavşan zıplar, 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 hoppam, Siz anlamazsınız ama. Ne diyor? Yani... Yani... Zıpla. Amircan, ben bunu sana anlatmıştım. Tavşan bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de deliye girer. Bu da demişti ki... Hocam dedi, ben öyle derliğin dedi, ta dedi ben anlamadım. Yani ben... Benim iyi niyetimi suçlamayla diyorlar, Yusuf Bey gerçekten ben bir şeyler öğretmeye çalıştıkça ben Türkçe çok iyi bilmiyor o yüzden bana sürekli bir şeyler söylüyorlar. Öğretmen dava geçmez oğlum. Siz büyükleriniz de böyle mi öğreniyorsunuz? O yüzden ben zaten... Siz böyle mi okula gidip geliyorsunuz? Bir tane sözümü kesmeyin Yusuf Bey. Yani Yusuf ben seninle açık konuşmak istiyorum. Hani nasıl söyleyeyim Ayla, love you, Yusuf yani ben gerçekten çocuk senin çocuk Emre Can'a Emre Can bana geldi senin bana profilini yani fotoğrafını gösterdi ben sana aşık oldum yani yanlış anlama ben seni gerçekten Oğlum sen benim resmime niye bakıyorsun el aleme el alem değil ben onun öğretmeniyim ben seni neden çok sevdim Yusuf'cum sana anlatayım şöyle gerçekten sen benim arkadaşım yani benim Obama yani şey Trump. Sen benim Trump arkadaşıma çok benziyorsun. Trump sen biliyor musun? Amerikan Büyükşehir Belediye Biliyorum. Belediye Başkanı değil, başkanı. Öyle bir şeyler yani ben ta çok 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 Türkçe bilmediğim için yani ben sana şöyle bir şey söyleyeyim ya da ya, ya da şuradan şöyle söyleyeyim ya da şuradan mı söyleyeyim ya da buradan buradan şu, şöyle söylesem daha iyi. Ya şöyle iyi. böyle ne diyeceksin? gibi konuş. Ne kıvırıp ya? Yani haklısın yani şuradan mı söylesem buradan mı? Venom, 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 ben Venom. Ben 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 ya Amazing Good Man. Yani sen, ben sana diyorum ki yani yatağa gidelim mi Yusuf diyorum. Ne yapma yatağa, Manyak mısın sen? Manyak yani baban senin yani, ne demek? Seni seviyorum gibi bir şey. Her sen yani beni seviyorsun öyle. Ya mi? Sen top musun? Ne biçim öğretmensin ya? Yani yani, sen ne biçim öğretmensin diyorsun ben anlamadı. Baba senin bana top diyor yani top böyle nasıl bir şey Toplam bilmiyorum yani, ki. Erkek ama kız. Yani erkek erkek öyle mi? E, öyle bir ha, şey. Ben yani. de onu diyorum Yusufcum. Biz erkek erkek birleşelim diyorum. E, git ya davacıt ya. dedi galiba o. Davatacıya evet. Kürtçe bir şey mi? Ya davatacı da lan. Davol git. Yani ne demek Git git. Gidelim hani gidelim. Ha git gidelim. Yani, gidelim. Ha, ya, ta, gidelim. Oğlum ne yanlış çeviriyorsun şey adamı? Tamam Yusufcum. Gidelim. Biberliğim yatağı Yusuf'cum çok istiyorsa. Ne diyorsun sen? Tamam, otur lütfen. Hayal mısın sen? Tamam, otur kendimi izah edeceğim Yusuf'cum. Otur bir saniye. Sit down. Sit down Yusuf. Sit down. Shut up. Yani gerçekten Yusuf ben sana shut up diyorum. Hani bir daha benim sözümün üstüne söz istemiyorum. Gerçekten şimdi senin çocuk bana senin fotoğrafları gösterdi. Ben sana hmm, nasıl söyleyeyim ben erotik yani erotik Hani çok kelime hazinem yok. Her aşık önce... olmuş vallahi. Ha işte öyle bir şeyler oldu. Ne demek aşık olmuş? Bu karı mı ki aşık oluyor? Yani şöyle mi söyleyeyim, böyle mi söyleyeyim ya da şuradan mı, şöyle mi söylesem diye kısa buradan mı söylesem ya da buradan mı söylesem anlatamadım ama yani şöyle mi söylesem bilemedim. Seni Trump'a benzettiğim için seninle öpüşmek böyle hani pat. Ne diyorsun yani. Ne öpüşmesi? Manyak yani mısın? Yani sen? seni... Doğru mu? Ne biçim öğretmen? Seninle böyle sevişmek, böyle... Ne diyor lan bu? Bir dakika. Ne sevişmesi ya? Sen beni yanlış anlıyorsun. Ben sana şöyle bir şey söylemek istiyorum gerçekten. Oğlum bu okulda da mıydı? Evet o. Nasıl? Yani? Bunu milli eğitimine şart edeceğim bunu. Yusuf ne panik, no panik, ne panik. Benim gerçekten sana bir sorum var. Yani böyle çok merak ediyorum. Yani Yusuf'cum kaç santim? Ne santimi ya? Öf gerçekten böyle çıkar suratıma vur istiyorum ben. Ben sana farklı mi? duygular besliyorum Yusuf. Ne diyor bu manyak? Hani ya? bana sok Yusuf. Ne diyor lan sen? Baba sakın, baba sakın. Benim altı aydan başlıyor biliyor musun? Yani nasıl seni kızdırmayayım anlamıyorum ama yani good man, amazing. Baba, Sütü baba. Sen. git. git. Yani ben tabrama çıkaracağım. Bak. Sen bana tabrama Sen bir öğretmene küfür edemezsin Yusuf. Ama başlarım sen öğretmenine de sağda. Sırttan yok. Sırttan yok. Kapatın. Tamam Yusuf sakin ol. Geç otur Bunu söyleyeyim gideceğim. Gerçekten gideceğim. Otur. Sırttan. Bak gördün mü? Ben sana sırttan dediğim zaman oturuyorsun her zaman. Çünkü neden? Çünkü sen hep Yusuf Yusuf. Benim karşımda hep sen böyle Yusuf Yusuf oluyorsun. Hey Yusuf ola manyak mısın? Gerçekten gözlerinden anlıyorum. Karşımda... Mı? Manyak mısın? Vurma baba vurma. Ne vurma lan? Tamam enişte alacak. yemin ederim size Kur'an çarptım ben Burak bak dur çıkarayım ben çıkarayım ben Burak ya. Vallahi ama bak ama git kameraya getir Ka getir Ercan kameraya getir kameraya getir. Bak enişte yemin ederim Burak. Tanıdın mı gerçekten? Ne tanıyacağım ya? O tabii. İnsanın aklını başından arıyorsun. <laughs> bir otur otur gel. Bir seninle röportaj yapalım. İlk defa arkadaşlar bir videoda Allah Allah. müthişi yapabiliyorum eniştemin videosunda. E şöyle söyleyeyim enişte ilk videom 500 bin, ikincisi 700 bin, üçüncü 1 milyona doğru gidiyor. Artık senin de bir kitlen var, hayranların var. Ne demek istersin buradan onlara? Sevenlere herkese selam. Herkese selamlar arkadaşlar buradan. E, bu arada arkadaşlar eniştem Sivas'tı. Buradan Sivas'a da selamlar olsun. 7 dolar mı? e, enişte hislerin ne oldu beni görünce Misafirsin, öğretmensin olma, olmazsan, öğretmen olmazsa sabahı sıkardım. Harbi mi? Ke sıkardım. Kendini çok zor tuttun yani. Kendimi çok elma yaptım size şey bak. <laughs> Tutuyorum bak. El, elin, boya mı olmuş senin? Amcın açsana bir. <laughs> Gözlerden arkadaşlar. <laughs> arkadaşlar eniştem suratıma vurdu diye eli boya olmuş. Gözleri. O <laughs> nasıl da vurduysan yani sağlam vurmuşsun. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tiplere girdim sizler için. Enişten. Enişte hep seni istiyorlar bak. Onlara kız. Yani ben yapmak istemiyorum sana ama onlar istiyor. Beni isteyenlere selam. <laughs> Taliplerimizi arıyoruz <Hadi gülüyor> Neyse arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Buradan Sivas'a ve diğer bütün memleketlere her yere selamlar olsun. Trump'la bugün dördüncü videomuzdu bu. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. <laughs>